Sonra oyun time.
Güzel.
Diğer videoları yarın izleyeceğim. Yine çok uzadı yani aynen, anladınız mı?
Çok güzel olmuş.
Fazlası yorar. Anlayız. Sana görev. Bu videolar artık haftada bir gelecek bro. Sikerim bak. Alıştın iyice, götün kalktı, iki para kazandım buradan. Bu nedir ya? İki hafta önce ne? Bir
İyi demişim amına koyayım. Ha ama yapmıyor yani.
Haftada bir hafta ya.
Ben sert yapmışsın.
Yok.
I just wish we could see Peter. I am magic.
Is that him?
Yeah, yeah, yeah. It has to be.
Peter! Peter!
Hey, Peter!
Peter!
Yeah.
Oh!
Hi.
Amına koyayım, bira fıçısı gibi işte.
Hi. Find Peter Parker.
Siktir.
Seviyorum abi.
Ya aşağıda caz yapıyorduk kıza.
Baskıcı toplum. O resim bir şey değil abi. Sen asıl buna bak.
Vay. Bunu kim yaptı lan?
Kendim yaptım.
Kendin. Sen aşıksın arkadaş. Dinle o halde.
Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi kopmuyum. Bir an için öleyim.
An için.
Leyla'yı da sikeyim. Mecnun'u da sikeyim.
Yaşlandın be. Çöktün. Çöktün.
Vay be.
Ah lan.
Şey merhabalar. Ee, tarzınız çok hoşuma gitti de.
Ben sizi TikTok'ta gördüm.
Evet, e, sokak fotoğrafçısıyım ben. Sizi de çekeyim mi?
Teknolojiyi öyle bir kullanalım ki onunla sadece bilgi elde etmeyelim. O bilgileri düşünüp, harmanlayıp, süzüp kendi içimizde bir bilgeliğe dönüştürelim.
Aynen öyle.
Ve sanatla öyle bir bağ kuralım ki sadece sanatçılardan ilham almakla kalmayıp içimizdeki yaratıcılığı da ortaya çıkaralım.
Beni arıyor. Oğlum bu adam ne ara amına koyayım tepki verdi buna. <laughs>
Tiz bölgelerde çok tatlı bir ses rengi yakalamış.
Eyvallah abi.
Çok tatlı bir bölge.
Eyvallah abi.
Hasretim beyaza.
Kararı vermişim ben, ellerimse kanlıymış.
O ne yapıyor?
Öyle bir yerde okuyor ki. Ellerinse. Yani şimdi ben pozisyon arıyorum. Elimde anlıymış. Şimdi onun aldığı şekilde farklı tabii ki.
Eyvallah abi.
Harbi mi vermiş lan, ne oluyor?
Bilmiyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun?
Kurban ederler kimlerle geziyorsun? Hem duygusu hem işçiliği on numara.
Sağ ol abi, eyvallah. Burayı yaparım, burayı tek atarım. Burası sıkıntı değil. Kamera gitti amına koyayım.
Abicim uçağı. Yılmaz Ailesi Stadyumuna hepiniz hoş geldiniz. Maçın heyecanı her yeri sardı. Futbol severler bu
Aboneler bilmez ya şimdi Yılmaz ailesinin diğerleri tanıdı amına koyayım.
heyecanı hep birlikte yaşamaya hazır. Ekranın önü açık. Kale
Dikkat. Aa.
Ayberk sikeceğim belanı, yeter lan.
Kanka sal beni.
Keşfetteki Sigma videoları.
Sal beni. Allah artık
Oğlum sen beni nasıl öldürüyorsun amına koyayım? Bu arada bağırırken osurdum. Oy. İyisin.
Ya baba bunu sen aptal mısın? Sen öğrenebilen bir varlıksın. Sen insansın ya. Bunu bir kere bu hatayı yaparsın. İki kere yaparsın. İkincide en kötü dersin ki ben malım. İki kere yaptım. Birincide de yaptım. İkide de yaptım. Malım ben. Bari üçüncüde yapmayayım. Ama sen bunu üçüncüde de yaparsan ben sana harbiden gerizekalı derim yani.
La abim benim be. Eskilerin adamı değil mi?
Aynen söyle.
Bu adamı tanıyorsundur kesin.
Maymunlara benziyor.
Vay be.
Ha bu adamla dost musun, düşman mısın he?
Son dostum, tek düşman. Son düşmanım, ilk dostum.
Gaganda holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk, üzerine koşacağız. Bir paket olacaklar üzerine sonra.
Ya yok ben bununla oynamam ya.
Hayır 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 ya.